Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 19 Kasım Cuma. Hayırlı Cumalar. 14 Rabiülahir 1443. Bir ayet. Sakın yetimi ezme. Sakın isteyeni azarlama. Duha Suresi. Bir hadis. Müslümanın din kardeşine malındaki kusuru belirtmeden satması helal olmaz. İstişare. İşlerimizi danışarak yapmak. İnsanlar birbirlerine muhtaçtırlar. Bu gerçek ihtiyaçlarımızı karşılamada birbirimize yardımcı olmayı gerektirdiği gibi yapacağımız işlerde de birbirimizle danışmayı gerektirir. Danışan dağlar aşmış, danışmayan düz ovada şaşmış sözü bu gerçeğin bir ifadesidir. İstişare ve danışma Şura suresinde 38. ayette müminlerin bir özelliği olarak zikredilir. Böylece toplumsal meselelerde fikir alışverişinin önemi vurgulanarak birlik, beraberlik ve dayanışmanın tesis edilmesi amaçlanmaktadır. Çünkü bir arada yaşamak aynı zamanda birbirimize karşı sorumluluklarımıza, hak ve hukuka riayet etmemizi gerektirir. İş konusunda da onlarla istişare et. Ali İmran suresinde ayette buyurulduğu gibi aile hayatında, iş hayatında ve benzeri durumlarda da bir karar alırken insanlarla istişare edip onların görüşlerine değer vermek toplumsal hayatın bir gereği olduğu gibi isabetli kararlar almamızı da sağlayan bir davranıştır. İstişare aynı zamanda kişinin yumuşak kalpli ve alçak gönüllü oluşunun da bir göstergesidir. Vesselam.